Üsküdar Büro Gülköse Grubu öncülerinden Filiz Tunç arkadaşlar. Bugün size bulaşık makinesi ürünlerimizi nasıl kullandığımızı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar az ölçülerle ne kadar güzel bulaşıklar yıkandığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulaşık matik tozumuz var arkadaşlar. Ölçeğimiz 10 gramlık ölçekler. Ancak dörtte birini ancak dolduruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu kadarcık. Aynı şekilde bulaşık matik jelimizden yine çeyrek ölçek kadar koyuyorum. Deterjan gözümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Bardaklarımız için biraz banyo ve sıkıyoruz. Birkaç defa. Eğer bulaşıklarımız yağlı ise birkaç defa da yağ çözücümüzden sıkıyoruz. Ve bu şekilde bulaşık makinemizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz ayarda.